Minecraft ama görevimiz Wednesday'i yok etmek. Wednesday'in tek hedefi ölmek. Başarırsa ona elmas vereceğim.
Ne? Ben mi? Ölmek mi? Hızlı olacak. Pembe kurbağa komutla kill yazarım ve bitti.
Bu sayılmaz. Komutlar yasak.
Komut yok. Tamam, sakin ol. Derin nefes. Belki kaktüs işe yarar. Ne? Benden kaçtı mı? Kaktüs bile beni reddediyor mu? Anladım. Dağa tırmanıp atlayacağım. Paraşüt mü? Bunu kim verdi? İzin vermedim. Bak lav nehri. Patates gibi kızaracağım. Oh harika. Yenilenme güçlerim varmış. Bu bir lanet. Bir köy. Belki golem beni ezer. Ne? Demir golem ağlıyor mu? Artık şiddet istemiyormuş. Bir nehir var. Yüzemem, kesin boğulacağım. Neden bu benim başıma geliyor? Bloklarla kendimi su altında hapsedersem ne olur? Oyun bana karşı. İstemeden ölümsüzüm. Hayır, boşluk bile beni reddetti mi? Abis için yeterli değil miyim? Nihai planım. Haritanın kenarında tekne hilesi yapacağım. Bekle. Bio'dan açtığım minigunu kullansam. Bu da olmadı. Hadi tekneye. Ne?
Roblox yasaklanacak. Hemen beğeni tuşuna basın.
Hasar alıyorum. Başardım.